Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Asma yaprağınız varsa bu muhteşem tava böreğini mutlaka deneyin. Pratik ve lezzetli oluyor. Evet, tarifime hiç bekletmeden hemen başlıyorum. 4 adet köy yumurtası, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, karıştıralım. 1 yemek kaşığı sıvı yağ, şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar yoğurt, karıştıralım. 4 yemek kaşığı mısır unu, yarım paket kabartma tozu, karıştıralım. Evet, şöyle bir tutam maydanoz dereotunu ince bir şekilde doğrayalım. 2 dal sarımsak, taze sarımsak, 2 dal taze soğan. Evet, hepsini ince ince doğrayalım. 15 tane de yıkanmış asma yaprağını şöyle incecik doğrayalım. Yumurtalı karışımın içine alalım. Evet, tüm malzemeyi şöyle homojen olana kadar karıştıralım.
Büyük bir tavayı yağlayalım. Harcımızı tavaya dökerek ince bir tabaka halinde yayalım. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, elimle de en son şöyle düzelterek bastırıyorum. Büyük ocağı orta olacak şekilde ayarlıyorum. Kontrollü bir şekilde arkalı önlü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Spatula ile şöyle kenarlarından kontrol ediyorum. Kapak yardımıyla ters çevirerek tekrardan tavaya alıyorum. Tavaya alırken bir miktar daha yağ alalım. Evet, şöyle kontrollü bir şekilde kızartmaya devam edelim. Tekrardan kapak yardımıyla ters düz yaparak kızartmaya devam ediyorum. En son servis tabağına alıyorum. Evet, şöyle dilimlere kesiyorum. Dilerseniz yoğurtla, dilerseniz sade olarak tüketebilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.